Şimdi oldu sanırım. Miya, annesi gel. Gel annem. Gel benim kızıma. Annesinin pamuk prensesi, annesinin bir tanesi. Miya şu anda annesinin bir tanesi olarak nitelendiriyoruz. Annesinin pamuk prensesi. Seni seviyorum anneciğim. Gel bakalım annem. Gel. Gel seveyim. Gel seveyim, gel gel. Miya burada da şu anda. Miya gel seveyim annem. Gel seveyim, annesi kurban olsun. Gel anne kızını sevsin, öpsün, sevsin. Annesi kızına kurban olsun. Gel. Işık yandan geliyor. Hoş geldin. Annesi kızına kurban olsun. Kurban olsun annesi kızına. Gönlümdeki sevda tam bitti derken yine sen. Annem. Annesinin Mia'ya yağcılık yapıyorum yanıma gelsin diye. Nasıl ama? Nasıl ama? Annesinin pamuk prensesi, Mia'sı da Mia. <laughs> Bana bakışları göre. <laughs> Annesinin pamuk prensesi, annesinin pamuk prensesi. Mia bana koşmuş. Gönlümdeki sevda. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Gideyim Mia'ya geri dönüş. Aramızda sır. Bekleyin. Gel. Hadi gel. Saklandı. Gelmedi vallahi, saklandı. Mia gitti. Gelmedi. Mia saklandı. Mia gel. Mia ile şu anda derdimiz. Mia. Niye kamera net değil acaba? Şöyle yaparsak daha mı net oldu? Hı. Hiçbir şey anlamadım. Ne dedim? Şöyle yapalım. Bir saniye.
Hoş geldiniz. Mia şu an <laughs> benimle kavga ediyor Mia. Mia. Annesi gel. Mia koş. Hoş geldiniz. Hayır ama merhabalar. Hoş geldin. Ekran çok mu karanlık? Şu an Mia'ya. Şu an Mia koltukları yırtıyor. <laughs> Annem canlı yayın yaparken ben. Nasıl ı? Ah nedir? Ah nedir annem? Mia? Seni seviyorum. Gel. Sesim az. Nasıl sesim az? Şu an? Mia'yı gördünüz değil mi? Mia şu anda diyor ki ben bugün anneme nasıl geliyor. Buraya getireceğim. Buraya getireceğim. Abla sen de dışarıda yayın açıyorsun. Ne bileyim. Dedim ki ben bugün bir yayın açayım çocuklara dedim. Tatildesiniz değil mi? Mia şu an gelmemekte gayret gösteriyor arkadaşlar. Abla kuşun nerede? Mia nerede? Aha Mia burada. Aha. Getireyim mi? Hangisini? Paşa'yı getireyim. Bekleyin, paşayı getiriyorum, tamam mı? Bekleyin. Paşa gel. Paşa. Gel. Ah, paşayı getirdim ya. Tamam mı? Arkadaşlar paşayı getirdim. Annesinin paşası burada. Gördünüz mü arkadaşlar paşayı? Anne. Evet, bu paşa tanıyorsunuzdur zaten paşayı. Oh. Oh ne güzel tadı varmış bunun. Oy bunu mangal yapmışlar. Oy çok tatlı. Niye bak paşa. Gel paşa annesi. Paşa.
Annesinin paşası. Evet, bir tane değil biliyorsunuz benim kuşum. Birkaç tane. Annesinin paşası bu. Değil mi anneciğim? Mia da gelir inşallah. Mia da bizi görmek ister inşallah. Çok güzel. Paşa bu. Paşa hadi konuş bir duysunlar. De ki sizi seviyorum. Anneye abone olun. Sizi çok seviyorum. Abone ol baba. <laughs> Anneye abone olun. Anneye abone olun. Baksana. Aha, beni öpüyor. Abla çok tatlısınız. Teşekkür ediyorum. O sizin tatlılığınız. Gördünüz mü Paşa beni öpüyor. Bir daha öp Paşa. Paşa öp de görsünler. Öp öp. Oh. Oh. Oh Paşa. Paşa ile Mia'nın anlaşmasını biliyor musunuz? Paşa. Annesi. Evet. Evet Paşa. Paşa ya. Ya bu Paşa ya. Heh, konuşacak şimdi. Paşa gelir misin? Gitti. Paşa gel. Paşa. Merhabalar. Abla benim için işim var içim. Çok tatlı. İsmi ne? Paşa. Bir tane kuşum yok arkadaşlar benim. Benim kedim de var arkadaşlar. Benim toplamda 6 tane kuşum, bir tane kedim var. Sokakta baktım 90 tane de kedim var. Paşa mı kuşum mu ısırıyor? Ay inanmıyorum. Çok fenalar ya bunlar. Çok fena işler. Mia'yı bir yakalasam öpeceğim de Mia'yı yakalayamıyorum ki. Mia yok. <laughs> O maşallah maşallah Rabbim canları sağ etsin hepsinin. Yo, ben öyle bir şey olduğuna inanmıyorum. Ben 20 yaşından beri evliyim ve bütün kedileri köpekleri besliyorum. Kartopu nerede? Kartopu da odasında. Kartopuyu getireyim mi? Gideyim kartopuyu da getireyim şimdi size. Getireyim mi? Kartopuyu görmek isteyenler el kaldırsın. Kartopu paşa gibi değil. Kartopu gitmez kolay kolay.
Kartopu herkes istiyor. Getir kartopu. Beğeni sayısını 10 yapın, kartopuyu getireyim. Kartopu. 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 Kartopu buraya gelecek. Mia'yı öpeceğiz. Mia'yı öpmek lazım aslında, değil mi? Ha, herkes kartopu istiyor. Beğeni 9 oldu. Dur bakalım. Nasıl değişti? Yön değiştirdi. Nasıl oldu? Heh, şimdi oldu. Gidiyorum. Kartopuyu getiriyorum. Herkes dedi ki kartopu gelsin dedi. Herkes dedi ki o kartopu buraya gelecek dedi. Herkes öyle dedi. Dedi ki kartopuyu getir, kartopuyu getir, kartopuyu getir dedi anne. Ha ben de getirdim. Ha arkadaşlar kartopu. Hı, kartopuyu getirdim. Hı. Şimdi üstüme pisler. <laughs> Kartopu istediniz. Aha kartopu size. Evet kartopu. Annesinin kartopusu. Annesinin kartopusu. Ha? Kar güzeli. Evet kartopu. Kartopuyu bilmiyorum, bize çok kartopunun yeri çok başka. Çünkü kartopu annesi bütün yavrularını <laughs> Kedimi zannetmişsin. Ha, kedim orada. Onun adı Mia. Tamam, görüşürüz Mert. Kartopu bizde çok farklı. Çünkü annesi bütün yavrularını yok ettiğinde kartopu kalmıştı. Onunla biz büyüttük. Değil mi? Annesi kurban olsun. Adı Kartopu. 5 yaşında. 5'te hesapladım da. Değil mi? Annesinin kartopusu.
Değil mi kartopu? Annesinin kartopusu, annesinin kartopusu, annesinin kartopusu. Ah! Ah! Kartopu beni ısırdı. Arkadaşlar. Aslı'yı mı? Bende gözükmüyor. Bende gözükmüyor yorumlar. Dur. O zaman şöyle. Bende gözükmüyor arkadaşlar. Kötü kelimelere giriyor sanırım. Siz söyleyince ben görüyorum. Kartopu erkek. Kartopu erkek arkadaşlar. Pamuğun çocuğu. Pamuk annesi. Kötü kelimeler var ya bir tanem, o yüzden. Annem. Annem. Paşa gel. Paşa. Paşa. Mia'yı ne yaptığını görmek istiyor musunuz? Mia. Mia'ya bakar mısınız? Ne yapıyor şu anda? Arkadaşlar bu çocuk ne yapıyor? Mia'yı sahiplenmek isteyen var mı? Mia'yı almak isteyen var mı? Bu çocuk evi barkı karıştırıyor. Bu çocuğu kimler istiyor? Bu çocuğu, bu çocuğu, bu çocuğu. Bu çocuğu kime göndereyim? Annem ne yapıyorsun? Bakar mısınız Allah kitap aşkına? Herkes istiyor Mia'yı. Herkes mi? Bak, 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 bak. <laughs> Mia. Mia ne yapıyorsun annem? Mia. İlk mi şimdi senin yaptığın? Herkes Mia'yı istiyor. Bana verir misin? Bana verir. Şunun ayaklarına bakar mısınız? Bana olan güvenine bir bakar mısınız? Şunu, şunu, şunu. Annesi kurban olsun. Annesi kurban olsun. Annesi bu çocuğa kurban ol anne. Arkadaşlar bir yayını kapat aç mı yapsak? Yedi bütün çiçeği. Karnı arayacak. Ah yiyor. Aha. Aha. <gasps> Bütün çiçeği yedi bu çocuğun karnı arayacak. Ay ben de sana kurban olurum. Arkadaşlar şey yapalım mı? Yayını bir kapat aç yapacağım. Bir yere gitmeyin olur mu? Tamam kardeşim. Tamam kardeşim. Oh ne kadar tatlısın. Gidecek mi? Nereye gideceksin annesi kurban olsun. Anne kurban olsun yavrusu. Ha? Anne kurban olsun yavrusu. Oh. Oh. Benim valla Mia da öyle. Mia da her şeyi yiyor.
Öyle mi? 6. sınıfa geçtin. Hadi hayırlısı. Kaç yaşında gibi duruyorum? Geç. Mia'nın yatağında duracak kartopu sanırım. Hı hı. Mia'nın yatağında duracak. Bakın Mia'nın yatağında bir çocuk duruyor. 20 yok değilim arkadaşlar. 38 yaşındayım. Gördünüz mü? Değil mi annesi kurban olsun. Gördünüz mü arkadaşlar? Kartopuyu. Gelecek mi? Gelmek istersen gel. Gelmek istersen gel annesi. Gelecek mi? Bir şey söyleyeceğim. Mia diyor ki ben diyor kartopu diyor çok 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 seviyorum diyor. Mia diyor, ben demiyorum. Aleykümselam. Teşekkür ederim. Kartopuyu görüyorsunuz zaten. Kartopuyu fark ediyor musunuz? Değil mi annesi? Annem düşersin oraya. Mia gel burada yat. Nereye gidiyorsun? Mia gidiyor arkadaşlar. Abla ojelerini beğendim. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Kartopunun burada duruşu ve Mia'nın durmaması şaka mı? Yeminle şaka. Annesinin pamuk prensesi. Kendi tırnaklarım arkadaşlar. Yok protez değil. Merhabalar. Merhabalar. 6 tane kuşum var. Bizi tanımıyor musunuz siz? 6 kuşum, bir tane kedim var. Ne kadar tatlı olduğunu biliyor musun? Diyorlar ya hani, ne kadar tatlı olduğunu biliyor musun? İşte bu onlardan. Ne kadar tatlı. Kartopu için söylenecek kelimeler. Ne kadar tatlı olduğunu biliyor musun?
Sizce kaç yaşındayım? Hadi. Mia yeni aboneyim. Abone mi oldun? Teşekkür ederim o zaman. Öptüm, öptüm, öptüm. <laughs> Ah işte bak. Şimdi bunları da hemen böyle yapıyoruz bak. Bak. Bir daha da giremiyorlar bak. Bak. Evet. 38. Doğru bildiniz. Doğru bildiniz. Paşa. Paşa gel. Ben buradayım Paşa. Paşa bizi arıyor. 38 arkadaşlar. Merhabalar. Paşa buradayım. Paşa bizi arıyor evin içerisinde şu an. Paşa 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 koş. Paşa da kuşumuz biliyorsunuz. Paşa. Yok, modluk vermiyorum arkadaşlar. Abla kaç kilosun? Ne ben söyleyeyim ne siz duyun. Aramızda sır. Sır olarak kalacak mı aramızda? Aramızda eğer ki benim kaç kilo olduğum sır olarak kalacaksa söylerim. Yoksa söylemem. Paşa. Hı? Sır. Mia bizi tanımıyor bugün. Bugün Mia yok. Mia kayboldu. Sır aramızda kaç kilo olduğum, tamam mı? Söylemeyin kimseye ha. Bak, tamam. Tamam, sır. 70 kiloyum, 70. Aramızda, tamam mı? Kimseye söylemek yok. Sırdaşımsınız, tamam. Aramızda. Anlaştık. <laughs> Bak birinden duyarsam küserim ha. Bak. Bak vallahi billahi bak bak şimdi kamerayı değiştirelim. Bak. Eğer ben bunu birinden duyarsam size küserim ha, haberiniz olsun, tamam mı? Aramızda anlaştık. Mia'ya da söylemeyin, tamam mı? Mia duymadı zaten. Mia şu anda kulaklarını kapattı. Mia benim kaç kilo olduğumu söyleme. Tamam. Sakla. Sakla. Kimseye söylemeyin, tamam mı? Anlaştık mı? Paşa kartopu da anlaşmış. Nerede o? Ha, burada. Mia şu an var ya, Mia şu an kaç kilo olduğumu aramızda sakladık, sır yaptık. Evet, sizi yani sakladık, sır dedik. Önemli bir şey değil. Aramızda sır. Paşa gel. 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 <laughs> Aha geldi. Annem neredeydin sen ya? Paşa sen neredeydin? Hoş geldin. En sevdiğim renk. Bütün renkleri severim. Çok renkliyimdir. Çok teşekkür ederim.
Ama işte biz zaten şeydi, aramızdaydı, sırdı, saklamıştı. Tamam mı? Dedik kimse duymasın, sır yaptık. Şakacıktan, şakacıktan. Kuşum çok tatlı. Eşimin adı neydi? Abdurrahman. Beşiktaş dermişim. Bu paşanın kafamda duruşu da şaka mı? Paşa burada durulmaz. O zaman öpeyim. O zaman öpeyim. O zaman kafamın kirasını verecek. Ya bir şey söyleyeceğim ya. Kafamın kirasını ısırdı. Vallahi billahi ısırdı. Ayıptır paşa. El alem ne der? Şimdi herkes dedi ki Zübeyde ablayı paşa ısırdı dedi. Dediniz değil mi? Dediniz mi? Miya o kadar pişman ki yaşadığına. Adın ne paşa? Adın ne? Aleykümselam, hoş geldiniz. Paşa herkes dedi ki bu Zübeyde abla dedi güzel dedi, çocuk yetiştirmemiş, aklı başında çocuk yetiştirmemiş dedi. Anneyi ısırıyor dedi. Ya kim avlıyor bilmiyorum ki. Bu da Miya. Allah kitap aşkına deliler evi. Miya sen kimi avlıyorsun anne kurban olsun Allah izin ederse. Bu da birilerini avlıyor. Bilmiyorum kim avlıyor. Ben de bilmiyorum. Şu an kim avlıyor bilmiyorum. Kartopu burada. Kartopu gel. Gel. Gel annem. Gel annem. Gel. Gel. Ah işte bizim. Aha. Hadi bakalım kim ekran resmi almak ister? Paşa kartopu. Paşa sen ne yapıyorsun? Paşa gitti. Annesinin paşası. Tam paşa. Ha şimdi paşanın çenesi düşecek. Allah. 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 Allah yardım etsin Allah. Allah şimdi bize yardım etsin. Paşa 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 paşa. Evet. Seni seviyorum. Evet. Bütün renkleri seviyorum arkadaşlar. Ben şimdi bir Mia'yı yakalayıp da birazcık öpseydim iyiydi ama. Aleykümselam, hoş geldi. Bu benim kuşum vardı. Annem babaanneme verdi. Neden? Çok güzelsin. O sizin güzelliğiniz bir tanelerim. Niye verdi annen? Neden vermek istedi? Paşa! Paşa! Hayır! Hayır paşa!
Benim de Kartopu'nun annesinin ismi Pamuk. Çünkü ses yapıyordu. Arkadaşlar tabii ki ses yapacak. Onların da çenesi var. Onlar da konuşmayı hak ediyor. Ne kadar saçma bir düşünce değil mi sizce? Ses yapıyor diye vermek. Biz de konuşuyoruz, biz de ses yapıyoruz, biz de televizyon açıyoruz. Bilmiyorum, bugün bir şey var. Anlamadım. Bir kapatıp tekrar açayım mı canlıyı? Az önce bir kapat aç yaptık. O yüzden olmuş olabilir. Bir kapat aç yapalım mı? Bilmiyorum yani. Doğrudur bir tane. Doğrudur. Teşekkür ederim. Yani ailene teşekkür ederim. Aleykümselam. Annem. Paşa. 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 Aramızda sır. Niye ekran dondu arkadaşlar? Allah Allah. Arkadaşlar benim sesimi duyuyor musunuz? Evet, şu an dondum.